Herkese selam, ben Kaancan. Bugün her genç gamer'ın, hatta birazcık yaşını almış gamer'ların da hayalindeki, aynı zamanda yayıncıların odasını süslemesini istediği bir ürünle karşınızdayız. Bugün yanımızda Cougar'ın Mars yüz yirmi oyuncu masası bulunuyor arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte ilk kez paketi açacağım. İnternetten birkaç incelemesini izledim ama bunları boş verelim arkadaşlar. Gelin kendi incelememizi kendimiz yapalım. Ne gibi özellikleri varmış, malzeme kalitesi nasılmış ve en önemlisi de fiyatını hak ediyor mu birlikte görelim. Dikkatimizi çeken ilk nokta, kutu gerçekten büyük ve ağır arkadaşlar. Çünkü masanın üst yüzeyi yekpare bir parçadan oluşuyor. Yani tek parçadan oluşuyor. Açıyorum. Bayağı sistemli paketlemişler. Burada vidaları koymuşlar. Hepsinin yerleri ayrı, boyutları ayrı. Bunlar da kontrol box için büyük ihtimalle. Ayaklarımız burada. Bunlar masanın yan tarafları. Şöyle iki tane sağ ve sol tarafa koyuyorsun. Yani benim ilk dikkatimi çeken detay şu oldu arkadaşlar. Düzen gerçekten çok başarılı. Hiçbir şeyi kaybetme imkanınız yok. Dolayısıyla artı bir, artı bir puan. Şimdi şunları bir açalım arkadaşlar. Çıkaralım. Hazır mıyız? Birinci adım şu, this side up diyor. Yani çok hoş. Dördüncü adımda Evet arkadaşlar, masamız genel hatlarıyla hazır. Şimdi geri kalan tek şey bunu yerine yerleştirmek. Şimdi arkadaşlar masanın son hali kurulum tamamlandıktan sonra bu hale geliyor. Masanın ayakları ve şu ortada duran iskeleti çelik malzemeden üretilmiş ve tam yüz elli kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip. İlk güzel özelliğimiz bu. Genel olarak masada R G B ışıklandırmamızın olduğu kısımlar sağ ve sol tarafta ve bunun dışında da şu kontrolcümüz dışında plastik malzeme kullanılmamış arkadaşlar. Masanın üst yüzeyi tamamen masif, tek parçadan oluşuyor arkadaşlar. Gayet güzel ve kaliteli gözüküyor. Üzerinde karbon fibere benzeyen bir kaplama mevcut ama tabii ki bu bir kaplama arkadaşlar. Karbon fiber malzemeden falan üretilmiş değil. Çizilmelere karşı da dayanıklı olduğu belirtilmiş internet sitesinde. Ayrıca ergonomisi de gayet başarılı. Ön tarafında şöyle görmüş olduğunuz gibi kavisli bir bölüm bulunuyor. Buraya böyle gelirken sıkıntı yaşamayın diye istediğiniz gibi yaklaşabiliyorsunuz masaya. Herhangi bir sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Masanın genel amacı minimal bir tasarım, minimal bir masa düzeni kurmak. O yüzden görmüş olduğunuz gibi duvara sıfır bir şekilde yaslansak da burada kabloları şuradan sarkıtmak için bir boşluk bırakılmış arkadaşlar. Buraya da monitörümüzü yerleştirdikten sonra kablolarımızı bunun arkasına aşağı doğru saklayıp daha sonra kutunun içerisinden çıkan şu görmüş olduğunuz kelepçelerle ya masanın altına doğru sabitliyorsunuz ya da masanın ayağına doğru sabitleyebiliyorsunuz. Tabii tek başına bunlar yeterli olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla siz de bu konuda farklı çözümler üretebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Cougar Mars yüz yirmi oyuncu masası incelememiz bu şekildeydi. Biz iki versiyonu kullanmak istedik. Birinde böyle daha minimal bir düzeyde masanın üstü mümkün olduğu kadar boş. İşte üzerinde bizim monitörümüz olacak, klavyemiz olacak, mouse'umuz olacak. Yani gereksiz aksesuarlardan biraz arındırılmış olacak. Diğer bir seçenekte kasayı masanın üstünde bıraktık arkadaşlar. Biraz daha böyle kasanın R G B'lerinden de yararlandık. Masanın R G B'lerinden de. Ama alanımız birazcık daralmış oldu bu şekilde. Şimdi benim merak ettiğim şu arkadaşlar. Bu iki sistemden, yani minimal masa düzeni mi yoksa daha kalabalık masa düzeni mi, hangisi sizin daha çok hoşunuza gitti? Ben buraya gelecek olan yeni sistemi ona göre düzenleyeceğim. Bu yüzden yorumlarınız bizim için önemli olacak. Dolayısıyla fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyorum ve artık videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bay.